B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube nokta T V'de birlikteyiz. Saat on dört yirmi dört. Piyasalarda tempo yüksek, kulaklar bizde, gözler zincirde. Bugün kripto tarafında konuşulan başlık, klasik büyüklerden biraz uzaklaşıp yeni hikayelere bakmak. Coindo'daki habere göre yatırımcıların odağı son dönemde Sui, Avalanche ve LivLive tarafına kayıyor. Yazıda bu projelerin sadece fiyat değil, kullanım alanı ve topluluk tarafında da ivme yakaladığı vurgulanıyor. Sui, ölçeklenebilirlik ve hız iddiasıyla öne çıkıyor. Avalanche, ekosistemini büyüten uygulamalarla yeniden sahnede. LivLive ise sosyal ve içerik odaklı yapısıyla daha niş ama dikkat çeken bir alan açıyor. Ortak nokta şu, hepsi teknoloji ve kullanım senaryosu anlatmayı başarıyor. Buradaki kritik detay, yüz kat gibi iddialı beklentilerin her zaman yüksek riskle geldiğini unutmamak. BlockTube nokta T V'de sıkça söylediğimiz gibi hikayesi olan projeler heyecan yaratır ama denge şart. Sepeti tek bir başlığa bağlamak yerine resmi genişten görmek uzun vadede daha sağlıklı. Peki sen ne dersin? Yeni nesil zincirler mi yoksa kendini kanıtlamış projeler mi şu an daha cazip? Görüşünü paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'nin yaşayan yayınında zincirin nabzına yakışan bir parça geliyor. Kulaklıkları tak, biz buradayız.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
No banks.